Konya'nın markası Akşeker Tarım Et entegre tesisleri indirime gitti. Yeni yıl yaklaşırken zam yapmanın aksine herkesin evine et girsin diye et fiyatlarını geriye çekti.
Yılbaşına özel bir indirimimiz. Büyük bir indirim yaptık. Herkes faydalansın diye yapıyoruz bu indirimleri devamlı. Yılbaşına özel kampanyalarımız devam ediyor bu ay sonuna kadar. Yılbaşından sonra da kampanyalarımız devam edecektir.
Kıyma, kuşbaşı ve daha birçok üründe düşüş yaşandı.
Kıymamız 170 liradan 150 TL'ye düşmüştür. Kavurmamız 150 gramdır. 102 liradan 90 liraya düşmüştür. Dilimli pastırmamız 120 gramdır. 97 liradan 77 liraya düşmüştür. Kasap sucuğumuz 500 gramdır. 200 liradan 175 liraya düşmüştür.
Akşeker Tarım Et entegre tesisleri vatandaşlardan da tam not aldı.
Fiyatlar uygun abi. Daha önce de aldım ben. Özellikle İnegöl köftesini herkese tavsiye ederim. Fazla fazla aldım yani. Ürünlerden çok memnunum.